Siz beni sevmediniz. Bütün anılarımı bir bir geçirdim gözden. Hepsi kırık döküktü. Tutulur yanı yoktu. Sorduğum soruya vermediniz bir yanıt. Belli ki, belli ki kendinizce verecek cevap yoktu. Kırık dökük yaralı kalple geldim kapına. Gördüm ki senin kalbin benimkinden de kara. Çaresiz kaldım bir an. Ne olur ses verseniz. Dünümü sildim geldim. Dünümü sildim geldim. Bana umut verseniz. Belli ki gönlünüzce düşen ikinci bahardınız. Bende tükendi bahar. Yalnız sonbahar kaldı. Oysa sevmişti sizi bu yürek, bilmediniz. Ne yazık ki, ne yazık ki siz beni bir türlü sevmediniz. Kabul de etmediniz. Çözülmeyen gizdiniz. Belli ki içinizde kanayan yaralar var. Öylesine sarmış ki kalbinizi hüzünler. Ben sizde hep, ben sizde hep hiç oldum. Ben de siz hep bendiniz. Ben de siz hep bendiniz.